Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Yokbox'un GTA 5'in akıllı çay bardağının Enes'le birlikte Akinator oynuyoruz.
Ağlamayın.
Puntolar olmuyor yani.
Punto niye aldınız ki? Ben mi dedim size punto alın diye?
Evet, burada tekrar geliyor Emrecan'ın söyledikleri.
Herkes panto, tamam, herkes panto. Almayan şerefsiz olun.
Ben oynamıyorum.
Yetti bana.
Furkan restledim Furkan.
Hadi lan!
Furkan.
Hadi lan!
Vallahi oynamam. Ya Furkan yeter la.
Hayır ya Furkan bana niye vuruyorsun?
Hadi bakayım!
Adam Furkan.
Hayır Furkan.
Furkan görüşürüz dedi, görüştük kardeşim.
No.
Ya Furkan.
Kalbim kırıldı.
Kesin Emrecan.
Kalbim kırıldı.
Pepe bana hiç inanmadı.
Girin Emrecan'a, vurun. Lan bir tane vururum lan sana.
İntikam. Vur bakayım.
Vurdum lan. Aaaa!
Ne yapıyorsun ya?
Gördüm abi seni.
Furkan ne yapıyor Furkan? Çocuklar baba gibi.
Hayır!
Bay bay.
Hayır!
Tek hareketime bakarsın paşam.
Aha Furkan gitti. Gel hadi.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Gel.
Bir gün bizi bulacak onlar, bir şeyler yapacak onlar.
Adam mısın ben? Senin.
Sağdan yürüyelim. Sağdan gidiyorum.
Dur.
Aha giriyorum.
Ben öyle tamam, devam edin siz.
Aha girdim. Anam ucunda. Aha girdim.
Alırım ben atarım. Dikkat. Dikkat. Ba ba ba. Ba ba ba.
Ya ben de sürekli Wi-Fi gösteriyor.
Ba ba ba. Ba ba ba.
İşte bu ya. Hop hop hop.
Hasan abi rüzgar ver rüzgar.
Allah! Az daha kendi kendime düşüyordum ya.
Bu hareketi hep yapıyor. Bak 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 bak.
Ulan nasıl yapıyorsun oğlum?
Oy! Bak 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 bak.
Bak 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 bak. Seninle romantik bir yürüyüş yapmamız yok mu?
Yağmurda mı?
He.
Ben şu anda bir dayının oradayım. Anam bu nasıl kaslı bir arkadaş.
Vay be, dayıyla yürüyüş yapıyorsun.
Ne kadar da kaslı bir erkek.
Ben de yaparım kız.
Ben biriyle yürüyüş yapıyorum baksana bir. Gel yanıma.
Kim lan o?
İzleyelim.
Lan sen kimsin lan?
Kaslı bir arkadaş. Niye vurdun kaslı arkadaşa ya?
Kalkma lan.
Kıskanç kaslarım yok diye kıskanıyorsun.
Kalkma lan.
Köpek balığı kuçu kuçu.
Gel bili bili gel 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 gel.
Gel bili bili köpek balığını.
Gel.
Ben de kuçu kuçu dedim yani de.
De hem köpek hem balığı olunca gel bili bili oluyor.
Wow. İşte şöyle atmam gerekiyor.
Eşsiz dallarını. Aa!
Asma.
Aa!
Kaç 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 kaç.
Abi! Abi dur! Abi! Aa!
<laughs> Olmadı.
<laughs> Yapamadık. Dur. Hop. Olmuyor ya. Hiç artist artist.
Olmuyor olmuyor.
Tavuk kardeş. Ne haber?
Ördek kardeş, ördek kardeş. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Tamam tamam.
Geç oraları. Her seferinde aynı şeyleri tekrarlıyorsun. Geç oraları. Sen şimdi böyle aklından bir şey tutuyorsun. Ben 20 soruda bilmeye çalışıyorum. Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bir şey diyeceğim, bilemeyecek. Gerçekten bilemeyecek.
Tesbih emzik. Bilemedin, bilemedin, yaşasın. <laughs> Kukuleta. Aslında bak tuvalet fırçasını şey yapmasak, tuvalet için kullanmasak hiç, yani tertemiz olsa, yeni alınmış bir tuvalet fırçası olsa bulaşıklara kullanılabilir.
Anasını satayım, beyni yok fikri var.
Lan! Ayı karıya saldırıyor. Aa, az daha ölüyordu vallahi, yakaladım. İlk köyümüzün üyesi. Hoş geldin Thomas.
Hoş bulduk canım. Sabahın köründe çağırdın, söyle.
Sen gel şöyle. Sen gel şöyle. O kapıyı kim açıp kapatıyorsa sürekli var ya.
Ayıp değil mi lan?
Geri zekalı. Her şeyi beceriyorsun, şu önünü açmayı becerememişsin. Al ben açayım. Allah! Ya ama yeter ya. Ümit abi niye 4 tur yapıyorsun ya? Ya ayıp ya. Ayıp ya.
Güneşi gülüşüne nasıl sığdırdın?
Sercan?
Kalbimi döndürür çöle.
Yeter.
Sercan?
Yeter.
Nasıl almış mı? Atladın mı?
Son şansımızı ve onu da yapamadık.
Hop güm hop güm. Geçmiş olsun.
Adamın aklını alırım oğlum.
Hasan abi nasıl öldün? Emrecan bak. Emrecan! Lan! <laughs> Arkadaşlar çok iyi ya. İnerken götümle kapatıyorum, böyle bir şey olamaz. Lan inerken götümle kapatıyorum.
Motora bak.
Üf ya oğlum ya, çok güzel araba ya. Baktıkça içim gidiyor gerçekten ya. Bunu istiyorum. Zombiler. Zombiler demişim, örümcekler. Ne haber dostlar? Sizi gidi. Hoppala. Gel lan. Mükemmel. İşte aradığım buydu dostum. O lanet olası kazma buydu dostum. Ne yapıyorum ya? Ben gidiyorum. Gidiyorum. Hayır. Bir Fortnite oyuncusu mu? Hayır. Aa ben. Ya Ümit Baba beni arattırıyorduk biz ya. Türk mü? Türk'üm tabi lan, sonuna kadar. Karakterin ateş üfler mi? Üflemez lan. Furkan Yaman. Bildin. Yapıyorsun bu sporu Akinator. Arkadaşlar bu arada aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ağzını kırarım. Ulan aşağı atladım yan. Ah! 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 Ulan o bize vuruyor, biz ona vuramıyoruz. Havaya çıkıyor pislik. Ah! Au! Ah, ulan öleceğim gerizekalı, ne yapıyorsun? Neyse ya, nereye bağlayacağım bilemedim. <laughs> Aynı zamanda şey yapıyoruz.
Ne diyorsun ablacığım sen?
Şimdi naneyi yemediniz mi?
Güle güle Furki.
Bok çuvalı gibi yapıştım ya. Selamun aleyküm.
Emrecan sen öldün oğlum. <laughs> Ha Emrecan da kaza yaptı.
Ya bu ne ya? Selamun aleyküm.
Kimse de demiyor ki aga bu nedir?
Gel bak bu sefer M basıp tutmak olmaz.
Oğlum o ne ya öyle küçük çocuğu kandırıyorlarmış gibi ya. Ben niye hep kaybediyorum arkadaşlar? Bu oyun niye böyle oldu?
Ne oldu?
Gel lan. Pas versene oğlum. Şımarmış sanki bu, ne oluyor lan sana? Ha?
Arkadaşlar.
Oğlum bir şımarmış lan bu.
Arkadaşlar.
Hadi.
Yalnız ne güzel yendim ha seni.
Hadi bir öpücük alayım. Ya bu ne anasını satayım ya. Küçücük yapıyorsun ya. O eskilerini güzel öperdin.
Gel Gel ya.
Ya yürü git ya. Lan yürü git lan. Yürü git. Lan var ya.
<laughs> Ha ne oldu?
Ne oldu lan? Lan reklam girdi araya. Oo bir sürü kitaplık. Arkadaşlar bu kitaplar... Zıpladım. Vallahi suya atladım. Arkadaşlar suya düşmedim mi ya? Vallahi suya düştüm ya.
Ya vallahi suya düştüm ben ya.
Of.
Yanıyorum.
Of.
Ben derdimi biliyorum.
Of. Düğmesi var mı bu şeyin? Hayır. Bu arada bildim galiba dedi. Nah bileceksin bence. Üzerine oturmak için bu... Tövbe estağfurullah. Üzerine oturma onun. Hayır. İnsan taşımak için kullanılır mı?
Checkpoint'in yazdığı
Ve finish. <laughs> Finish.
Oğlum nasıl finish?
Bakın mesela hangi renk çoksa onu boyayın ya.
Oo.
Zıbabuş Zıbabuş öldür zırbabu.
ölme ne Babuş bize lazımsın lazım.
Hello.
Hela.
Hela hela.
Hela hela.
Hela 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 hela. Ben sana ne yaptım lan? Ha, ben sana ne yaptım? Beni arayıp Furkan abi dediklerine ben seni pezevenklerin elinden alamadım mı?
Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım.
<laughs> Emrecan sen armutsun.
Armut kafayım ben, armut kafa.
Armut kafasın sen, armut kafasın.
Ah sen açtım.
Ah sen aç bakayım.
<laughs> Yanlışlıkla.
Ekipten en çok kimi seviyorsun?
Tabii ki de Emrecan abi. Hatta sana kışkırtma yaptı.
Yazıklar olsun lan sana. Oğlum atın lan. Biraz önce neler diyordu bana. Sen 200'lüymüşsün oğlum. Ben sana yarım saattir adam adam diyorum.
Öyle demedim. Bizim ekipten yani en fazla kimi seviyorsun dedim. İkinci Emrecan abi seviyor.
Ha tamam bak hayır ben de dahil bu ekibe. Nasıl gidiyor acaba?
Nasıl gitsin işte uğraşıyoruz canım.
Kız olunca her şey canım demiyorsun bu arada. Öğren bunu da.
Ya neden öyle
Ya ne öyle? Hani Cansu bize sorun var mı? Çakma Cansu söyle bakayım.
Cansu arka ekliyor musun?
<laughs> Cansu sana talip var bizim Discord'dan.
Tabii ki de canım.
Cansu sende yalnız tam şey sesi var ya bu arada.
Öyle mi diyorsun abi?
Öyle diyorum vallahi.
Gerçek adın ne bu arada?
Arda abi.
Arda bak biraz daha geliştirmen lazım oğlum. Kız sesi değil travesti sesi yapıyorsun lan. Düştün mü, ne yaptın, sesin çıkmıyor.
A few moments later.
Alo.
5 minutes later. 1 hour later.
Alo, alo.
Alo, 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 alo. Sen yatanım. Alo, alo.
Alo, alo. Bam bam bam. Enes sana benziyor la şu Buy Now yazan.
Kırmızı mı?
He la. Kırmızı değil, sağdaki.
Ayıp ediyor.
Ama benziyor la. Benzemiyor mu oğlum?
Kız o.
E sen de kıza benziyorsun. <laughs> Top varmış orada, nasıl görmedik?
Oğlum Biz nasıl malız? Öyle demiyorum arkadaşlar.
Biz nasıl malız? Al kız. Al al, sana kız getirdim Emrecan. Al.
Emrecan ben koydum buraya.
Kardeşim çubuk kesiyorum, susar mısın?
Vallahi çıldıracağım ha. Aa! Yabani! Asyas kale, asyas kale. Lan kaç tane geldiler?
Geberiyorlar.
Yardım et.
Aa!
Camdan ölüşünüzü izliyorum.
<laughs> Ümit abinin camdan izleyişe bak.
Evi bana salar mısın?
<laughs>
<laughs>
Tam koy hadi evi.
Hasan abicim artık Akdeniz akşamları alak ya.
Tamam toplaşın. Ama Akdeniz akşam olur abi.
Emrecan vallahi vuracağım kafana bir tane ya.
Beyler yamyamlar geldi.
Gündüzleri bir başka oluyor. Hele bir de.
Hele bir de. Hele bir de şu ateş yandığı zaman şu gitar çıkmasın be. Hele bir de çıkmasın ya.
İşte ben böyle bir akşamda
aşık oldum.
İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum.
Kanka aşağı atlasa suya atlayınca ölmüyor. Gelin.
Suya atlayınca ölmüyor mu?
Yok.
Hayır!
Öldü Furkan.
Niye atladın ki mal gibi?
Atla dedin. Ölmüyoruz dedin.
Ölüyoruz.
At abi at vallahi at. Açlıktan öleceğiz abi.
Ay ay
Ya abi yanıyor, suya gir suya. Koş abi. Suya koş. Suya koş.
Ey köy halkı! Köyümüz gün geçtikçe daha iyiye gitmektedir. Her gün bir öncekinden daha çok çalışacağıma ve köyümüzü çok daha iyi geliştireceğime size söz veriyorum. Oylar Furkan Yaman'a. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Tamam çocuklar, tamam, tamam. Kimse beni dinlemiyor la. Şu keçi haricinde beni kimse dinlemiyor. Şu at harici. Onlar da kıçını dönmüş zaten. Bir uyuyayım da ben. Bizim köylüler aman ölmesin. Aman. Birini öldürüyorlar. Çabuk sabah ol, çabuk sabah ol, çabuk sabah ol. Ulan kedi öldürüyor lan. Aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Videoda eğlendiyseniz de beğenebilirsiniz. Beni seviyorsanız da beğenebilirsiniz. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Finish.